Yukarı bir tarafta önceden oradamışmış. Hayvancılık yaptığından tekenin biri buraya geliyor. Burada bu suyu içti, ağaç ormanlık oldu. Kür deriz biz. Kür ağacı olduğu için buraya gel su içiyor. Sakalı suya bulaşıyor. Bu su da burada şey olduğu için köy sonundan buralara yerleşiyor. Yani tam yılını bilmiyoruz. Ondan sonra Tekeler Köyü diye teke su içtiği için kö...
Ya yani bu çınar, çınarı bulan kim?
Ha, şunları bilmiyoruz tam.
Keçi değil mi? Ke, işte keçi buluyor da.
Ha, keçi zamanı.
Ya suyu tek yapılıyor. Tam bu su köy buraya nasıl geliyor yani?
Teke yani. Teke burada bulduğu için devamlı su içtiği için geliyorlar burada kürün içinde buluyorlar.
Ama
Tekenin sakalı suyla geliyor. Ondan sonra köy sonunda buralar iniyor. Biz de onları bilmiyoruz. Yaşımız olmadı olduğu için.
Köyümüzün ismi de Tekeler olarak ondan kalmış.
Tekeler köyü ondan kalıyor.
şimdi, şimdi işin şeyi şu yani teke geliyor buraya
Evet.
Ha?
suyu buluyor. Suyu bilmiyorlar burada değil mi?
Bilmiyorlar.
Bilmiyorlarmış abi.
Teke içtikten sonra burada su olduğunu şey diyorlar.
Evet.
Köy buraya inince o zaman Çınar, Çınar da şey
Ha, Tekeler Köyü de ismi konuyor.
Evet.
diyor değil mi? Ortaya çıkıyor.
Evet.
Çıkar öyle çıktı tabii.
Tekeler köyü, Tekeler Çınarı olarak
Evet, Tekeler Köyü ondan konuyor.
Evet.
ya.
Kaydı geç. Yani yaş sınırını bilmiyoruz kesin.
Yaş sınırı bilmiyorum. Yaş sınırı iki bin.
Ha.
Neler yapıyorsunuz korumak için?
iki bin yaşında bu.
Ankara'dan buraya bilim adamları geldi.
Burasını mı?
İlk üç yüz yıllık olduğunu söyledi.
Kor yani ağacın korunmasına yönelik ne gibi şeyler yapıyorsunuz?
Bakımlarını yaptık.
Çevresini ölçtü. yirmi üç metre geldi etrafı.
Bu yıl kışın yaptık daha bakımlarını işte dibinin şeylerini tam
He.
E, kimisi iki bin yıllık diyor. Tabii bunu
komple işten çürüklerini arıttık.
Bu Ankara'dan getirmişler onu. Ankara'dan gelmiş. Ne kadar dedi
Ya
Direkleri de siz diktiniz.
Ankara?
direklerini de diktik.
iki bin üç yüz yıllık olduğunu söylüyor.
Oradan çürük gelen patlama, kırılma yapmasın diye.
Bunun etrafını yirmi üç yirmi dört metre ölçtüler.
Bizim şey tutmuş.
Köklerini. Kimi iki bin yıllık diyor. Kimi
Yangına karşı korumak için bir şeyiniz var mı?
Yangına karşı kendimiz bakıyoruz ya.
Kendiniz bakıyorsunuz.
Evet.
bu önceden koruma altında değildi bu. Şu an koruma altına aldı devlet ancak.
Hani levha açmamışlar buna.
He? Yok işte öyle bir şey.
Koruma.
Biz de bilmiyoruz. Koruma altında diyorlar ama.
Ya komple bu kış bakımının şeyini yaptık bunlar işte ağaçların yani.
Bu elektrik şeylerini aldırlar tellerini buradan. Yakıyordu bir araya.
Ha, onları aldık.
Burada trafo vardı abi.
Elektrik trafo gitti değil mi buradan?
Trafik kaldırıldı.
Kalktı.
Bu trafoyu ben kaldırdım hatırlıyorum tabii.
Ne mi kaldı abi? Allah razı olsun ya.
Git o kitapta sizin var benim şeyim. Tabii.
Sağ ol.
Bak şu ağaçlarımız hep o trafo içinde kesildi devam.
O biz sizin buraya durmadan sürekli şikayet ettim.
Bu ağacın da buradan kolunun
Çok sağ olun.
Ya tabii ya.
çürümesinin sebebi ne biliyor musun hocam? İleri gidiyordu daha önce bu. Bir tane ileri gidince buradan kesince çürüme yaptı. Yoksa bu ağaç çok sağlıklıydı.
Hiç çürük yoktu bunda.
İleri ağaç yola doğru çıkınca buradan kesim yapınca orada çürüme yapınca bu direkler de ondan var.
Şimdi o seksen yılında ceyran geldi. Bu tarafı buraya koydular. Hat buralarda. Bunlar öyle kesildi.
Peki bunun kökü şu alta kadar gidiyor mu buraya yapılmadan önce şu çınarın şeyi? Gövdesi. Gövde.
Yok gövde aynı gövde de.
Öyle aynı.
Gövde aynı değil mi? Benim bildiğim sanki alttan geliyor buraya kadar ondan sonra
Ya belki alttan kökü gider bu.
Su şimdi su şuradan geliyor hocam.
işte su, suyu, su.
Su buradan ta şuraya kadar gidiyor.
Hı hı.
Bak bakımımız var, temizlemesini yaptık bak.
Bunu içine giriyoruz. Biz temizliyoruz bunu her sene.
Oradan geliyor bu suyun şeysi. Kanallı bunun içine.
Hani Ahmet çekiyor mu dediklerini? Yok, yok, yok. Yakaladı değil mi orada? Hoşuma gitti Ahmet. Bırakacaksın oynayacak değil mi orada?
Oradan oraya kadar şey var.
Su, suyun gelişi yeri.
Kanal var.
İç, insan gidiyor içinde.
Kanalın içinde. He, içindeki orayı temizliyor.
Tamam.
Yani onun içindeki şeyleri temizlemek için.
Yalnız ben bunu şey diyeyim de Anıtlar Kurulu'na bunun bir şeyini yazsınlar. Yaşını yazdırak.
Hocam tabii bizler bir derdimizi anladık. Sizler anlatırsanız.
Neden biliyor musun? Tescil edilmedi. Tescil, tescil edilmesiyle ilgili muhtarın şeye, valiliğe müracaat etme, kaymakama.
Evet. Evet. Kaymakam.
Kaymakama diyecek ki işte bilim adamlarının gelip köyümüzdeki olan iki bin şu kadar yaklaşık yaşında olan çınar ağacımızın Anıtlar Kurulu'ndan tescil edilmesini isteyeni yapacak. O da ne yapacak? Valiliğe yazacak. Valilikte bir bilir kişi getirecek. Bunun çeşitli işlemleri yapıldıktan sonra resmi olarak Denizli bakıyor buraya. Denizli Anıtlar Kurumu gelecek buna, o bilir kişilerin doğrultusunda levhasını açacak, bir tane yaprak koparamayacak kimse ondan sonra. Ora koruyacak.
Zaten bize yasak.
Muhtarın yapması lazım.
Biz onu muhtara uyarız.
Muht muhtarı onun için çağırdım ben.
Muhtarımız da yapar. Ya o da düğüne gitmiş bugün pazartesi.
Ya muhtar geçen geldim yine düğündeydi.
Ya.
Keşkek yedirdi bana ya. <laughs>
Hocam pazar günleri denk geliyormuş.
Yok pazar değildi. Çok, bilmiyorum ki o zaman yine geldim. Burada bir çay içirdiler, ocak vardı. Ocağı ne yaptınız? E niye kaldınız lan burada güzel oturun çay için ya?
Hocam şuraya kulübe yapacağız bu sene. Bir çay ocağı yapacağız şuraya.
Şimdi muhtar yeni yaptı. Biliyor musun? Ödünçleri çok.